Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Amerikan Hava Kalitesi Endeksi raporlarına göre dünyanın en kirli şehri Pakistan'ın Lahor kentindeyiz. Burada hava kirliliği o kadar büyük bir problem ki iki bin on sekiz yılında yüz otuz beş bin insan sadece bu nedenden dolayı hayatını kaybetmiş ve her yıl yaklaşık yüz bin insan hava kirliliğinden dolayı hayatını kaybetmeye devam ediyor. Hava kirliliği burada insanların ömründen beş yıl çalıyor. Çevre kirliliğine de büyük bir örnek olan Lahor kenti insanın doğaya verdiği zararın büyük bir göstergesi. Dünyanın en kirli şehrini keşfetmeye başlayalım.
Gezegendeki en yoğun nüfuslu şehirlerden biri olan Lahor'un iki bin yirmi bir yılı itibariyle yaklaşık nüfusu on dört milyon. Keşfimize Güney Asya'nın en eski çarşılarından Anarkali Çarşısı'yla başlıyoruz.
Görüyorsunuz buraya park edilmiş motorların üstü nasıl tozla kaplanmış? Hepsi. Bunlar sadece burada belki bir iki saat durdu. Zaten esnafların da sürekli tezgahlarını sildiklerini göreceksiniz. Çünkü dükkanlar da tozla kaplanıyor. Burası toz cehennemi.
Derin derin nefes aldığımızda havanın ekşi ve küf koktuğunu anlıyoruz. Maskelerimiz her gün işte böyle kirleniyor. Araçların dizel emisyonları, yüksek kömür tüketimi ve fabrikaların denetimsizce neden olduğu arıtılmamış endüstriyel zehirli gazlar hayatın her yerinde.
Dust too much. Ya, toz işte esnafların da buradaki en büyük dertlerinden biri. Ağzımda böyle toz birikiyor sanki. Ağzımda biriken tozu bazen tükürmek istiyorum. O toz gerçekten iğrenç bir hale geliyor, balçık haline geliyor. Burada yaşayan insanlar muhakkak akciğer kanseri gibi yollardan dolayı hayatını kaybetmeye mahkum. Bazen böyle terleyince terin üstündeki biriken toz çamura da dönüşüyor. Terlemek burada çok kötü bir şey. İnsan burada gün sonunda kendini çok kirli hissediyor. Saçlarımızda biriken tozlar, vücudumuzun üstünde oluşmuş katmanlar. Bir gün dışarıda kalmak insanı çok kirletiyor. Zaten kirpiklerinize her yerde tozlar bulaşıyor.
Burada bir gün nefes almak on beş adet sigara içmeye eşdeğer.
Gördüğünüz gibi binadan boşalan sular direkt sokaktaki kanalizasyona akıyor. Kanalizasyon demeye dilim varmıyor. Çünkü kanalizasyon dediğimiz şey şehrin altından geçmeli. Çarşının içindeyiz. Herkese açık bir yerde lağım suyu akıyor. Şöyle dolaşıyor. Burada hayat hiçbir zaman durmuyor. Her yerden insan çıkıyor.
İşte dediğim o lağım suyu burada da devam ediyor. İçine çöpler birikmiş. Şuradaki kasabı görüyorsunuz. Altından kanalizasyon geçiyor.
Bakır, magnezyum, çinko, selenyum ve arsenik gibi zehirli metaller veya metaloidler. Bu yanma sonucu oluşan parçacıklar yani partiküler maddelerin boyutları iki buçuk mikron çapından küçüktür. P M iki buçuk olarak ifade edilir ve bir insanın saç telinin kalınlığından otuz üç kat küçüktür. Çok küçük ve hafif olduklarından ağır partiküllerden daha uzun sürede havada kalma eğilimindedirler ve küçük boyutları nedeniyle burnun filtre sisteminden rahatlıkla geçebilir ve ciğerlere nüfuz edebilir. İşte soluduğumuz hava, gaz, su buharı, toz ve kimyasal bileşiklerden oluşan bir karışımdır. Her nefes aldığımızda içimize çektiğimiz havayla bu karışım içinde bulunan partikülleri de vücudumuza almış oluruz. Kılcal ağ yoluyla kan dolaşımına girerek kalp hastalıklarına neden olduğu gibi akciğer kanseri, göz enfeksiyonları, astım, bronşit ve genel popülasyonda solunum bozukluklarına da yol açar ve erken doğum ile beyin gelişimi üzerindeki olumsuz etkileri de vardır. Hatta sonraki nesillerde genetik bozukluğa da yol açabilir.
İnanılmaz kötü kokuyor burası. Böyle küflenmiş bir koku var. Gerçekten yani inanılmaz kötü kokuyor. Her yer bir sinekler uçuşuyor, ağzınıza girebilir. O yüzden maskeleri hiç çıkarmıyoruz. Pandemi aslında sadece bir faktör maske takmamızda. İnsanlar burada nasıl yaşıyor onu tam anlamış değiliz. Fakat burada inanılmaz bir adaptasyon geçirmişler, onu görüyorum. Dışarıdan birinin burada gelip rahat edebilmesi çok zor.
A B D Çevre Koruma Ajansı elli birimin üzerindeki P M iki buçuk değerlerini zararlı olarak kabul ediyor.
Kaç gösteriyor?
üç yüz üç, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz elli iki artıyor.
Bu değer Lahor'da bizim ölçümlerimize göre en az yüz seksen dokuzdan başlarken ortalama olarak gördüğümüz değerler üç yüzü buldu ve yer yer altı yüzlere kadar çıkacaktı. İstanbul'da elli civarındaydı.
üç yüz elli, dört yüz yirmi iki, dört yüz kırk sekiz. Az önce zaten lağımı gördünüz. Hemen o lağımın yan tarafındayız. Hayat lağımın etrafında şekilleniyor. Çok büyük bir kaos var burada.
Pakistan Hava Kalitesi Girişimi'nin iki bin on sekizde yayınladığı bir rapora göre hava kirliliği seviyesi kabul edilebilir değerlerin dokuz katıdır. Ve havada asılı bekleyen bu maddeler burada her yıl çoğu çocuk olmak üzere en az yüz bin kişinin hayatına mal oluyor. Hava Kalitesi Yaşam Endeksi Kurumu Lahor sakinlerinin yaşam süresinde yaklaşık beş yıl azalma olduğunu belirtiyor.
Bakın ya, normal yoldan gidiyor. Buradan motor trafiği oluştu. Onların geçmesini bekleyeceğiz. Burada bir hava temizliğine bakalım.
altı yüz. Bakın bir kasap kapalı camların ardında muhafaza etme gibi bir durum söz konusu değil.
Yerel halkın günlük yaşamını gözlemlediğimiz Anarkali'de karşımıza kirletilmiş ve yola atılmış bir bebek bezi çıktı. Balıkçıların tezgahlarının yan tarafında kesilmiş balık kafaları ve artıkları hayvanlara verilmek üzere ayrılıyor. Sineklerin bolca uçuştuğu bu sokaklarda fareler ve sıçanlar da kol geziyordu. iki üç metre uzakta ise balıklar pullarından temizleniyor ve hijyensiz tezgahlarda müşterilerini bekliyordu.
İşte görüyorsunuz pullarını yüzüyor. Balıkları daha hazır hale getiriyor.
Up
Buradan gidelim, benim artık gerçekten midem kaldırmıyor.
Burada şebeke suyu ve ses kirliliği de kabul edilebilir seviyelerin çok üstünde. Şehirle alakalı rehber kitapçıklarında şebeke suyuyla diş fırçalanması önerilmiyor. Seyyar satıcılardan atıştırmalık satın alıp yiyen insanlar ellerini ortak bir leğende yıkıyorlardı.
Çekiyor. Şu an Lahor'da temiz bir parktayız. Şehirde her ne kadar çok pis alanlar olsa da temiz halde tutulmuş ya da temizlenmiş parklar da mevcut.
Alışveriş merkezlerinde kadın ve erkeklerin giriş yolları ayrıdır ve erkekler tek başlarına içeriye alınmayabilir. Yabancı olduğumuz için bize müsaade ediliyor.
Her yerde çöp var. İnsanlar çöpün içinde yaşıyor adeta. Sokakların her tarafı çöplerle dolu. Şöyle bir yürüyelim, bakın size muhakkak bir çöp göstereceğim yine iki dakika içinde. Şu ileriye zoom yapsana. Dediğim çok da ayyuka çıkmadı. Orada yine çöpler var.
Belediye çoğunlukla hizmet olarak ardı arkası kesilmeyen çöp yığınlarını toplamaya çalışıyor.
Çöpün içinde kaybolduk. Heh. Çöp kutusu diye bir şey görmedim ben. Evet, çöp kutuları var ama insanların normal yaşam alanları o kadar sıkışık ki çöp kutularını, büyük o tenekeleri buraya koymamışlar, yerleştirmemişler. İnsanlar oldukları yere bırakıyorlar çöpü. Bahsettiğimiz çöp kutuları ancak otoyolların kenarlarında olabiliyor. Oralarda bulabiliyoruz. Buraya mesela bir çöp kutusu koysanız burada trafik daha da sıkışır. Şehirdeki en büyük sorunlardan biri de bence hiçbir yerde kaldırım olmaması. Görüyorsunuz yaya olarak nereden geçeceğiz? Buralar kapalı, kaldırım değil zaten oralar. Geçemiyoruz.
Lahor, sisin beşinci mevsim haline geldiği bir şehir. Toz ve toksik gaz partikülleri Ekim ayından Aralık ayına kadar olan dönemde havadaki basıncın azalması, sıcaklık değişimi ve batı rüzgarlarının da etkisiyle yere yakın katmanlara hapsolmaktadır. Sis mevsiminde koca şehir troposfer tabakasında asılı kalan bu partiküller tarafından adeta yutulmaktadır. Kış aylarında bu durum pik noktasına ulaşır. Lahor'a gezimizi Mayıs ayında yapmış olmamıza rağmen bu gri pus tabakasını akşamları hava sıcaklığı düştüğünde biz de gözlemledik. Toksik gazlar bu aylarda Lahor'daki karayolu ve hava trafiğini kaplar. Otoyollar kapanır ve düşük görüş seviyesi nedeniyle bazı uçuşlar iptal edilir.
Şu an bizim çöpümüzü şuraya koymamız çok normal bir şey burada. Ama yine koymayalım. Bakın görüyorsunuz, direklerde dahi çöpler birikmiş. Bazen insanlar balkondan direkt çöpünü sokağa atıyor. İşte çöp atmak bu kadar yaygın bir şey burada.
Burada çöp toplayıcılık yaygınlaşan bir iş kolu.
Evet, tüm bu pislikleri temizlemeye çalışıyorlar. Yaklaşık üç gündür çalışmaları devam ediyor. Çöplerin üzerine hortumla su sıkıyorlar. Biraz daha toplanabilir bir kıvama geliyor ve onları bütün halde kamyonlara yüklüyorlar. Arkada kamyonu görüyorsunuz. Yolda rastgele gittiğinizde böyle asfaltta ezilmiş ve ölmüş fareler, sıçanlar görebiliyorsunuz.
Pakistan, Hindistan, Bangladeş ve Myanmar'ın birlikte oluşturduğu sömürge Hindistan'ı İngilizler tarafından sömürülüp parçalanınca Müslümanlar bu coğrafyada toplandı ve nüfuslarının çoğunlukla yaşadığı şehirlerin baş harfleri birleştirilerek Pakistan sözcüğü türetildi ve ülke kuruldu. bin dokuz yüz kırk yedide bağımsızlığını kazanan ülkenin yerel dili Urduca olsa da İngiliz himayesi altında olduğu dönemde İngilizce en çok konuşulan ikinci dil oldu ve bugün Urduca'nın yanında resmi dil olarak kabul ediliyor.
You can take a taxi from there.
Ülkenin nüfusu bugün iki yüz on altı milyon. Resmi verilere göre bu nüfusun yaklaşık olarak sadece yüzde elli dokuzu okuma yazma biliyor.
Sizin de gördüğünüz gibi yayaya verilen değer çok az. Burada yayalar değil, araçlar öncelik. İnsanlar gün içinde sıklıkla trafik kazası riski geçiriyorlar. İlginç bir hayat.
Lahor'da çok yoğun olan trafikten kaçmanın bir diğer yolu da ara sokaklara dalmak. Tabii bu ara sokaklar da çöplerle dolu. Ve birden burada da trafik kilitlenebiliyor. Nasıl bir trafik var? İnsan trafiği oluşabiliyor. Zaten onu da ilerleyen zamanlarda göreceksinizdir. Bir yanda kasaplar var, tavukları kesiyorlar. Bir yanda da tavuklar çöplerden besleniyor. Ortadansa inanılmaz yoğunlukta bir trafik akıyor. Yükselen egzoz dumanları burayı eşsiz bir yer haline getiriyor.
Ters yönde araç kullanmak veya kamyon ve kamyonetlerin kasalarının üstünde yayaların seyahat etmesi oldukça yaygındır. Kamyonlarsa alabildiğince yük ile doldurulur.
Şehir bir yandan akışındayken diğer yandan mezar taşları için burada insanlar çalışıyor. Mezar taşı yapıp satıyorlar. Burada işte trafik bu kadar hararetli. Şu an bizim şoför korna ile bütünleşti adeta.
Şehirdeki sokak hayvanları ve yük hayvanları son derece zayıf.
Eşeğin ahı gitmiş, vahı kalmış. Çok zayıflamış. Burada sokak kedileri de var bayağı. Mesela bu kedi hamile ama çok zayıf olduğunu görüyorsunuz.
Şehrin neredeyse her yerinde kafanızı kaldırdığınızda atmacalara veya kartallara rastlayabilirsiniz. Nüfusları fazla olan fare ve sıçan gibi hayvanlarla ve çöp atıklarıyla beslenmek için buradalar.
Bir yanda güvercinler, bir yanda kargalar, bir yanda kediler, bir yanda köpekler, bir yanda da kasaplar tarafından kesilen tavuklar ve onların atıkları ve sivrisinekler, uçuşan sivrisinekler ve hiçbir şey yokmuş gibi ortada. Bir yanda da eşekler var. Ee, her yerden bir hayvan çıkıyor. Çok karışık bir yerdeyiz. Zaten trafiği söylememe gerek yok. Adeta birbirlerine çarpacak gibi gidiyorlar.
Şehirde kuralsız trafiğin de etkisiyle pek çok sakat kalmış insan görülür. Kimisi evsiz, kimisi işsiz. Burada erkeklerin el ele tutuşarak yürümesi nadir bir olay değil, sıklıkla görülür.
Pandemi döneminde insanlar maske takarken burada bazen aynı bardaktan da su içildiğini görüyoruz. Bu gördüğünüz ortak su içme alanları bu çarşının çoğu yerinde bulunmakta. Bazen bu bardaklar yere düşüyor. Kaldırıyorlar, tekrar yerine koyuyorlar. İçmeye devam ediliyor.
Elektrik kablolarının yerin altından gitmediği gibi düzensiz oluşu bir elektrik kesintisi sonrası arızaların giderilmesinde büyük vakit kaybı yaratıyor. Ayrıca yayaların kolaylıkla temas edebileceği tehlikeli bir mesafede yer alıyor.
Lahor'da her şeyden çok türbeler var. Yine bir türbenin önündeyiz. İnsanlar hediyeleri türbelere asıyorlar burada, çiçekler gibi. Bu bir ritüel burada.
Hava sıcaklığının en düşük olduğu Ocak ayında bile ortalama değer on iki nokta bir santigrat derece. Lahor'da an itibariyle gün içindeki değerlerse otuz sekiz santigrat dereceye kadar çıkıyor. Yaşam burada kaotik bir tempoda ağır geçmekte ve çoğunlukla insanlarda sıcaklıktan kaynaklı miskinlik hali gözlemlenmekte. Pakistan yasalarına göre kentte alkol satışı yasaktır ancak yabancılar ve gayrimüslimler belirli noktalardan satın alabilirler. Motosiklet ve rikşa kullanımı şehirde oldukça yaygın.
Ellerim ayrı kirli. Gözüme dokunmak da istemiyorum. Aslında dokunmamam lazım. Ama gözlerinize sıklıkla, kirpiklerinize toz bulaşıyor.
Evet, burada şimdi bir seyyar satıcı gördük ama alıştığımız seyyar satıcıların aksine farklı bir iş yapıyor. Kuşları yakalıyor bu adam, kafeslere koyuyor ve para karşılığında bir kuş salıyor. Bir kuşun bedeli yüz rupiymiş, yani yaklaşık beş liraya tekabül ediyor. Şimdi her beş lira için bir kuş salacağını söyledi. Burada toplamda on civarı kuş var. Biz hepsini saldıracağız. Release all the birds. Artık bu kuşlar özgürlüğüne kavuşmuş oldu.
İşsizlik nedeniyle kimi insanlar sabah kuş yakalıyor ve tarihi yerlerde denk geldikleri turistlerle bu hayvanları kafeslerinden salmaları için pazarlık yapıyorlar.
Reklamlarında genellikle beyaz tenli modelleri kullanıyorlar. Daha çekici olarak algılanıyor. Burada kozmetik ürünleri daha çok beyazlatıcı kremler veya işte beyazlatıcı losyonlar olarak ön plana çıkıyor. Herkes kendi yüzüne beyazlatıcı kremleri sürüyor. İnsanlar yabancılara karşı hoşgörülü davranıyor. Burada çok az turist olduğu için şaşırıyorlar tabii bizi görünce. Kamera görünce çok şaşırıyorlar. Türkiye'de olduğumuzu duyunca yemek ısmarlamak isteyebiliyorlar. Eğer esnafsa sütlü çay ısmarlamak istiyor. Seviyorlar genel olarak bizi.
कोई मसला नहीं, कोई मसला।
You can take it back.
What?
It's from my side. Thank you.
Thank you. Suyu bize bedavaya verdiler.
Anything else?
Thank you very much. Please take the money. Okay.
It's from my side.
Okay.
Thank you.
Turkey, Turkey best. I love you Turkey.
Thank you. Thank you very much.
Mashallah, mashallah. Istanbul city, very, very good.
From where you?
Turkey. Turkey.
Turkey, Turkey, brothers.
My brother can go Turkey after some time, after Ramadan.
He wants to go?
Uh, he wants to go.
To study.
He, no, no, study to live here.
To live in Turkey.
Lifestyle, yeah.
Buradaki her Pakistanlı gencin hayallerinden bir diğeri de Türkiye'de yaşayabilmek, orada okumak veya orada evlenmek.
Pakistan'ın çeşitli yerlerinde Türkiye Cumhuriyeti ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkanlarının resimleri ve bayrak çizimleri bulunur.
हमसे
Türkiye'yi ve Türk kültürünü seven Pakistanlılar günümüzde Türk dizilerinin belki de en sadık izleyicileri.
आज से हम दोनों अपने भाई दुआन की यादों को अपने परचम की तरह।
Turkish drama Ertuğrul is fantastic, as beautiful.
Burada Ertuğrul dizisini çok izliyorlar. Yani onu net gördük. Arkadaşlar görüyorsunuz bizim T V dizilerinin tişörtlerini basıyorlar burada. Çok popüler. Ee, insanlar sokaklarda da giyiyor.
Fast food restoranlarının önünde silahlı güvenlik görevlileri nöbet tutuyor.
Dilencilik çok yaygın. Eşcinsel dilencilere de sıklıkla rastlanılabiliyor. Fazla geldiği için bitiremeyip poşete koyduğumuz kurabiyeleri yemek isteyen bir adam görüyoruz.
I like this Pakistan. I love Turkey.
Pakistan, dünyada nükleer silaha sahip olan dokuz ülkeden biri ve bu güce ulaşan tek İslam ülkesi. Ancak uluslararası arenada diğer ülkelerce tehdit olarak görüldüğü gibi medyada da çoğunlukla olumsuz haberlerle tanıtılıyor ve bu ülkeyi yalnızlaştırdıkça Türkiye ve Çin gibi müttefiklerine daha çok yaklaştırıyor. Buradaki pek çok baraj, köprü ve liman gibi bazı yapılar Çinliler tarafından inşa edilir ve ortak ticaret güzergahları için kullanılır. Ülkenin en önemli müttefikleri olan bu ülkelerden özellikle Türkiye'nin insanlarca çok sevilmesinin nedeni yüzlerce yıllık tarihi olaylar. Örneğin Kurtuluş Savaşı yıllarında Türkiye'nin yardımına koşan bu bölgelerdeki Müslüman halk yaklaşık iki buçuk milyon sterlin değerindeki parayı çok kısa bir süre içinde bağışlarla toplamış ve Anadolu'ya göndermişti. iki bin on yılında Pakistan'ın gördüğü en büyük doğal afet olan ve muson yağmurlarının neden olduğu sel olaylarında Türkiye'den giden yardımlar burada unutulmamış. Günümüzdeki olumlu bakış açılarının diğer ucunda ise Türkiye'yi çoğunluk olarak Müslümanların yaşadığı ve sürekli savaş içinde olmayan bir ülke ideali olarak görmeleri yatıyor. Şehir Pakistan'ın film endüstrisi Lollywood'a ev sahipliği yaptığı gibi yaklaşık bin yıl boyunca uzanan zengin bir tarihe sahiptir. on altıncı ve on sekizinci yüzyıllarda Türk-Moğol kökenli Babür İmparatorluğu bu topraklarda hüküm sürmüş, Lahor'u başkent olarak seçmiş ve şehir onlardan kalma etkileyici mimarisiyle bugün Pakistan'ın tarihi kültür merkezi olmakla birlikte en ilerici ve kozmopolit yerleşim yeri haline gelmiştir. bin altı yüz yetmiş üç yılında Babür İmparatorluğu döneminde tamamlanan Badşahi Camii'nin toplam kapasitesi yüz bindir. Ve deprem olduğunda ibadet eden insanların üstüne düşmemesi için minareleri dışa doğru iki derecelik açıyla inşa edilmiştir.
Mesela arkadaşlar şu köşede konuşan kişiyi biz burada duyabiliyoruz.
Yeah. Okay.
Again acoustics.
There's a hollow space in between.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Lahor Kalesi ve cennetin yeryüzünde tasavvur edilmesi amacıyla inşa edilen Şalimar Bahçeleri de burada bulunur.
Bu kobra zaten yüzünde yaraları olan bir kobra. Muhtemelen bir hastalığı var.
Lahor'da her boş arsada kriket oynayan çocukları ve gençleri görmek mümkün. Burada futbol veya basketbol değil, kriket konuşuluyor. Dünyanın atmosferik olarak en kirli bu şehrinde havanın iyileştirilmesi çalışmaları kapsamında yapılan harcamalar ve kirliliğin yol açtığı aksamalar nedeniyle ekonomik bir zarar ortaya çıkmaktadır. Örneğin iki bin on yedi yılında Pakistan'daki hava kirliliğinin tahmini ekonomik yükü gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beş virgül seksen sekizine veya kırk yedi virgül sekiz milyar Amerikan dolarına denk gelmiştir. Vatandaşlara toplu ulaşım araçlarının kullanılması veya arabaları varsa arabalarına tek binmemeleri, seyahatlerde paylaşım yapılması teşvik ediliyor. Bunun için mobil uygulamalar dahi var. Geçtiğimiz yıl Punjab İl Afet Yönetim Otoritesi eski teknolojiyle çalışan bin yedi yüz on sekiz tuğla üretim merkezini ve iki bin altı yüz elli sekiz fabrikayı mühürledi. Ayrıca on bir bin yedi yüz seksen iki araca el koydu, beş yüz kırk yedi kişi çevreye zarar vermekten tutuklandı. Pakistan'ın çoğu şehrinde görülen hava kirliliği sorununun çözülmesi için orta ve uzun vadeli adımlar atılmalı. Trafikteki araçların emisyonlarının hacmini sınırlamak, elektrikli araçların yaygınlaştırılması, nüfus planlaması, emisyon kontrol sistemi olmadan çalışan endüstriyel kurumları denetlemek ve temiz enerji kaynaklarına geçiş yapmak çözüm olabilir.
Taşıtların egzozlarından yayılan, fabrikaların bacalarından yükselen zehirli gazlar, sürekli yakılan kimyasallar ve geri dönüştürülemeyecek atıklar, çöpler. Doğayı, havayı, suyu, çevreyi koruma gayretimiz aslında kendimizi koruma gayretidir. Ve onu en iyi yapmanın yoluysa en başta kirletmekten kaçınmaktır. Yeniden Keşif serisinin bu bölümünde şimdilik bu kadar. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ruhi Çenet.